Dostlar herkese merhabalar. Ekranımızda standart yasal uyarımız, kesinlikle burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Kozal hissesi teknik analiz çalışması sorulmuş. Hemen sizlerle beraber Kozal'ı bir paylaşalım arkadaşlar. Bakalım son teknik görüntüsü ne şekilde değerlendirelim. Evet. Koza altın işletmeleri teknik görüntümüz gelsin bakalım. Şimdi total görüntüye baktığımız zaman Kozal altın işletmelerinde, Koza altın işletmelerinde simetrik üçgen formasyonu mevcut arkadaşlar. Bunu daha önce de paylaşmıştık. Tepelerimiz sabit, diplerimiz daha, pardon tepelerimiz daha aşağıda, diplerimiz daha yukarıda. Şöyle bir sıkışma içerisinde hareket eden bir sürecimiz var. Bu süreç biraz daha devam edebilir. Teknik olarak şu anda baktığımız zaman Koza tarafında e, simetrik üçgen yapısının devam ettiğini görüyoruz. Hissede olanların sabırla bekleyip burada kırılım yönüne göre hareket etmeleri e, önemlidir arkadaşlar. Yani kırılım nereye gelir ise o yönde hareket burada oluşacaktır. Hemen e, günlük grafiğine de gelelim. Bakalım günlük e, grafik ne şekilde karşımıza çıkıyor. Hemen günlüğüne de bakalım. Haftalıkta simetrik üçgen yapısı zaten bariz. Burada değişen hiçbir durum yok. Günlük grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar şu son e, alanın Fibo seviyesi ortalama baktığımız zaman yukarıda bir otuz bandına doğru hareket potansiyeli. Önce yirmi sekiz, daha sonra da otuz bandına doğru bir hareket potansiyelimiz devam ediyor. Burada da bir sıkıntımız gözükmüyor şu an itibariyle. Trend anlamında eğer bakacak olursak son oluşmuş dipler üzerinden bir trend çizecek olursak da süreç şu şekilde arkadaşlar. Halen yukarıda potansiyelimiz var ama ara ara da güçlü direnç noktalarına karşı e, yani doğru geldiğimizde gözüküyor. Bu bağlamda da dikkatli olmakta da gerekir tabii. Bu yatayda da ve dikeyde de bakınız burada otuz bantları güçlü bir direnç olarak gözüküyor değerli dostlar. Peki e, burada dolar bazlı bakacak olursak nasıl bir görüntü elde ederiz ona bir bakalım. E, bir de dolar bazlı görüntüsüne bakalım. Koza altın dolar bazlı görüntümüz. Şimdi burayı da ben yine haftalık alıyorum. Koza'nın dolar bazlı grafiği. Burada en bariz noktalardan bir tanesi arkadaşlar gözümüze çarpan özellik buradaki tabii ki de diplerin daha yukarıda oluşmasına rağmen R S I tarafında, hisse tarafında dipler daha aşağıda. Yani burada teknik olarak diyoruz ki R S I'ye baktığımız zaman dipler yukarıda ama hisseye baktığımız zaman bu dip noktaları daha e, arkadaşlar aşağıda. Yani burada bir pozitif uyumsuzluk var. Bariz bir şekilde pozitif uyumsuzluk. Pozitif Uyumsuzluk var burada. Yani bu görüntü oldukça güzel. Pozitif uyumsuzluğun burada yer alıyor olması güzel. Ee, yukarı yönlü dolar bazlı hala potansiyel olduğunu gösterir bizlere arkadaşlar pozitif uyumsuzluk. bir nokta yetmiş dolarlardan buraya geldik. Bakınız. bir nokta yetmiş dolarlardan buraya geldik. Bir de güçlü bir destek yapısının oluştuğunu görüyoruz burada. Yani Koza Altın'ın aşağıdaki e, geri çekilme bölgesi sınırlı. Şu anki görüntü itibariyle, ama yukarı doğru potansiyel oranı güçlü. Defaatle buralar test edilmiş. Bakın buralar test ediliyor ve buradan dönüşler geliyor. Yani en azından şu orta banda, yani ortalamayı yakalamış olsak Kozal'da seksen beş sentlere kadar potansiyel söz konusu diyebiliriz değerli dostlar. Anlattıklarımız bir yatırım tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen sizlere aittir. Tekrar görüşmek dileğiyle. Şöyle kısa bir mobil videosu sizlerle paylaştım. Umarım faydalı olmuştur diyelim değerli dostlar. Evet.